Bugünkü Fransız nüfusunun ataları nereden geldi? Gelin günlük tarih dozumuzu bugün de Fransızlar üzerinden alalım. Fransızların etnik kökeni Wikipedia'ya bakacak olursanız sırf isim kökeninden esinlenerek Frankların mensubu olduğu Cermenlerden ileri geldiği öne sürülür ki bu yüzde yüz yanlış olan bir önermedir. Fransa coğrafi konumu gereği Avrupa'nın batısında Atlantik Okyanusu'na komşu bir alanı işgal etmektedir. Fransa tarihini yorumlarken coğrafi konumunu da göz önünde bulundurmak zorunluluk gereğidir. Bunun anlamı Galya Ovası'na gelen halklar burada kalıcı olmuşlardır. Çünkü daha batıda gidecek bir yer yoktur. Fransa'ya gelen ilk halk toplulukları milattan önce beşinci yüzyılda Kelt ırkına mensup, ismi romanlara ve filmlere konu olan Galyalılar olmuştur. Galyalıların yerleşiminden yaklaşık beş yüz yıl sonra Fransa coğrafyası Romalılar tarafından istila edilmiştir. Ve burası Romalı işgalin başladığı yıllardan itibaren Latinler için kalıcı bir barınak yeri olmuştur. İmparatorluk geleneğinden gelen Romalı Latinler kendilerinden iptidai olan Keltlere kendi kültürlerini asimile edip dillerini benimsetmiştir. Böylece günümüzde Latin dilleri ailesinde yer alan Fransızcanın temelleri atılmıştır. dört yüz yetmiş altıda Roma İmparatorluğu siyasi gücünü yitirmeye başladıktan sonra beşinci yüzyıldan itibaren Germen kökenli Franklar Galya Ovası'nı istila etmeye başlamıştır ve bundan yaklaşık üç yüz yıl sonra Fransa'da yönetimi ele geçirmiştir. Bu süreçte dili Latince olan Gallilere yöneticilik eden Frank aristokrasisi yönettiği halka adını vererek bugünkü Fransa'nın iskeleti ortaya çıkmıştır. Kısaca Fransa asla Germen bir ahali değildir. Ama yönetici kesim olan Germenler Fransız ulusunu biçimlendirmiştir. Neticede Fransa kültür olarak Latin, etnik olarak büyük oranda Kelt, yönetim ve idari olarak Germen bir ulustur. Dil yapısına göre milletleri tasnif etmek pek sağlıklı olmasa da dil yapısı göz önüne alındığında Fransızların Germen olmaması önermesi haklı olabilir. Kelt dilleri Germen dillerinden etkilenen diller değiller. Zira İrlanda'da konuşulan Kelt dilinin yanı başındaki İngilizceyi değil de binlerce kilometre ötedeki Farsça ile daha çok benzerlik taşıması bunun en büyük örneğidir. Yine Fransızcanın Farsça ile benzerliğinin Almanca ile benzerliğine eşit olması da bu savı destekler. Nedeni uzun bir açıklama gerektirdiğinden değinmeyeceğim. Ancak Fransızcanın oluşumu yapı olarak Latince, telaffuz olarak ise Kelt dilleriyle yakından ilişkilidir.
Franklar Galya topraklarını istila ettiklerinde yönetici sınıfı Franklardan oluşmasına rağmen Frank kültürü ve dolayısıyla Germen kültürü Galya üzerinde baskın kültür olamadı. Baskın kültür Roma dolayısıyla Latin kültürü oldu. Bu nedenle Frank kralı Şarlman kendini ve imparatorluğunu Roma'nın devamı saymıştır. O dönemde Frank yöneticilerin diğer Avrupa ülkelerine göre daha erken oluşması ve güçlü bir lig kurmaları bu Roma kültürünü devam ettirmelerinden kaynaklanır. Ancak bu süreçten sonra uzun bir dönem Galya Frank toprağı olarak kabul edildi. Bu on yedinci yüzyıla kadar sürdü. on yedi ve on sekizinci yüzyıl Fransa imparatorları Fransa'da Roma'yı tekrar canlandırmak adına Sezar'ın fetihlerini resmetmeyi teşvik etmişlerdir. Bu resimlerden en önemlisi Vercingetorix'un at üstünde mağrur bir şekilde Sezar'a teslim olduğu resimdir. Burada amaç Roma'nın şanını vurgulamak ve Fransa'da Roma'nın izlerini halka göstermek iken hedef amacından sapmış, resimdeki Getorix mağrurluğu ona Fransa'da sempati kazandırmış ve yıllar sonra Getorix ve Galyalıların Fransa'nın bir parçası olduğu kabul edilmiştir. Sonuç olarak Fransa Latindir. Tıpkı Rusların Viking kanı taşımalarına rağmen Slav kökenli olmaları gibi. Şöyle bir toparlayacak olursak Fransızlar yüzde elli beşi Latin, yüzde yirmi beşi Cermen, yüzde onu Kelt karışımı bir halktır. Sırf Fransızlar diye anılması, Frankların bir Cermen kabilesi olması nedeniyle Cermen kökenli diyemeyiz. Günümüzde Fransa'nın kuzey kısımları Cermen, kuzeybatı ucu Kelt, güney kısımları ekseriyetle Latin kökenlere sahiptir.